Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alim. Bugün sizlerle beraber Counter Strike iki oynayacağız, oynayacağız arkadaşlar. Ölüm maçı girelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Dust iki map'i ölüm maçı. C S'yi iyi oynayamıyorum. Rezil olabiliriz. C S birde oynayamazdım. ikide de bir maç girdim, ölüm maçı. Dust iki seviyorum. Yükle, yükseltiliyor yazıyor. Neyi seçecek? Burayı seçecek. Tamam. Nereden seçiyorduk? Satın alma süresi bitti diyor ya. Shift'le eğiliyor muydu? Allah, kola bak kola. Vurduk en azından da. Hızlı koşma yok mu? O kadar mı yani? Allah, kola bak kola arkadaşlar. Maç bitti. Yeni maça geçelim hemen. Arkadaşlar gol yok. Görüyorsunuz yani. A K ile ne yaptığımı gördünüz. Hassasiyet ayarı biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Açık olursa inşallah olur. Arkadaşlar öyle yaparım ben de. Çünkü oynayamadım gördünüz. Ben şey olayım. Ya bilmiyorum ne olsam. A K oynayamadım. Bot olmam falan var. Ben buraya geçtim ya. Buraya daha güçlü oluyor. Allah, bu ne? Ateş edemiyorum ki. A K başlattı. Kafama deagle yedim arkadaşlar. Silah tarıyor muydu? Tamam, tarıyordu. Arkadaşlar kolsuzum. Ya bu niye eğiliyor hep ya? Öldük. Arkadaşlar bu ne ya? Bir anda ölüyor. Direkt oyunun verdiği silahla başlayacağım. Oynayamıyorum vallahi.
Ha, basılı mı tutmam gerekiyor? Ya başlarım, bu ne ya? Oynayamıyorum, oynayamıyorum. Arkadaşlar benim bunu vurmam için ne yapmam lazım? Dürbün de açılmıyor. Niye bu kadar sekiyor ya bu silah? Allah. Ama vurduk orada arkadaş. Temiz. C S hiç iyi oynayamam. Ben hangisine sıkayım şimdi? P doksan geldi. Adamlar bize fena şey yapıyor. Ses var. Arkadaşlar oynayamıyorum ya. Güzel vuramadı bizi. Vurduk. Sanki hiç bilgisayar oyunu oynamamış gibi oynuyorum ya. Burada top olurdu ya Allah. Yani e-sporcuyuz arkadaşlar biz bu oyunda ya. Allah. Gel tavuk. Ya adamın nerede olduğunu bile anlamıyorum. Ses de kasmıyor. Adam mı bak ya. Bu elimdeki silah uzakta kötü. Onu biliyorum. Allah. Adam A K ile vurdu bak ya. Bot gibi oynuyorum. Kolaydı ya. Pusmam lazım. İşte. Ya vuruyorduk.
Nasıl vurdum ama? Hayır ya, arkadaki gelmese. Ya bu niye bu kadar sekiyor ya? Çok iyi vurduk. Hadi vurayım, ben vuracaktım. Vuramadık ya. Allah. Bu taramalı silahmış. Arkadaşlar vallahi. Ya bilerek vurmuyorduk ya. Arkadaşlar gördünüz nasıl e-sporcuyuz. Öldük. Kafama sniper yedim. Hayır ya. Bıçak atacaktım. Ama ben hep sniper yiyorum. Olmaz mı? Vurduk. Ya ne güzel de gidiyordum ya. Vallahi. Nasıl ölmedi o adam? Heh. Kobraya bak ya.
Sunkar'dan A V M yedik. Arkadaşlar o sözü tuttum. Yoksa çekmeyecektim. Buna Fortnite'daki S M G'nin arkamda adam var biliyor musun? Hayır Sunkar. Beni bir sal Sunkar. Ya bir A V M vuracak fırsat yok ya. Ama oradan gelme. Hı? Ya anında öldüm, bir de A K oynuyor ya. Hayır. Gördüm, o merdivende pusuyorsun sen değil mi? Sapladım. Bu adam hala orada mı? Aha. Hayır, arkadan gelme ya. Hayır. Ama ben burada hareketler deniyordum ya. Nereden geliyor gelen? Hayır, vuramadık. Nasıl vuramadım? Gel. Gel. Gel buraya. Hayır ya. Ve yine kaybettik. Arkadaşlar ben güzel oynayamıyorum. Dediğim gibi gördünüz. Şimdi bu maçtan ana menüye çık diyelim bir. Ve ana menüye döndük. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.